Sağ olsun babam rica ettim yaptırdı. Hiç masraftan kaçmaz. Sen bu sihirbazlık işini bayağı ciddiye alıyorsun anlaşılan. Ciddiye almanın ötesine inanıyorum. Hani David Copperfield hürriyet heykeli bir süreni yok etti ya. <laughs> aslında ben onu gerçekten bir süreliğine göremez olduğunu inanıyorum mesela. <laughs> Darısı başıma. Hadi hemen bir pro yapalım. Tamam. Ama sakın sırrımı kimseye söylemeyeceğine söz ver. Söz. Tamam sen bana bu numarada lazımsın. Şimdi kitle beni. Tamam. <laughs> Nasıl beğendin mi? Evet. <laughs> Heyecanlı mısın? Çok. <laughs> Hazır mısın? Hazırım. Şimdi perdeyi kapa. Şimdi, perdeyi aç! Tamam. Aa. Neredesin? Ta, -ta! Nasıl numara? Harika! <laughs> İyi bir şey yaparlar inşallah ya. Selim! Bence başarılı olacak. Selim! Çok <laughs> eğlenceli. <laughs> Ay baksana. <laughs> Çok heyecanlıyım Ayşegül. Ya beceremezsem? Merak etme becerirsin. Hadi şimdi çık ve halka numaranı yap. Geldiniz. Bayanlar, baylar, hemen bir halka numarasıyla başlayalım. <laughs> Alkış. Bu görmüş olduğunuz halkalar gördüğünüz gibi iç geçmiş durumda. <laughs> Şimdi... Hop! <laughs> Ve şimdi sayı hocamız müdür ilaveri sahneye davet ediyorum. Alkış alkış. Büyük alkış. Bu ne güzel bir kravat böyle. Öyledir yavrum gözüm gibi bakarım ben ona. Rengi de güzelmiş değil mi? Gördüğünüz gibi kesildi. Okus. <laughs> <laughs> <Focus>. Po. <laughs> Ona numarasını yapacağız ve herkes seni alkışlayacak. Hadi yürü. <gülüyor> <gülüyor> Daha fazla da Daha <laughs> ve şimdi asıl büyük gösteri başlıyor. Oh, nihayet bir erkek arkadaş buldu. <laughs> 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 Ayşegül ile Murat çıkıyor mu? Bilmem. <laughs> İşte. Ne? Of ya, ee, rezil evet. olacağım. Dur. Dur yapma. Niye okuşluyorlar bunlar? Çünkü seni göremiyorlar da ondan. Ne? <laughs> Ve gösteri sona erdi. Nasıl oldu bu? Ya hani sen David Copperfield'ın hürriyet heykelini... ...yok etmesini anlatmıştın ya. Evet. Ben aslında onun nasıl olduğunu biliyordum. Yani onu numarayı kullandım. Aynalar maynalar falan. Sonra anlatırım. Yani şimdi ben görünmez miyim? Evet. Orada kaldığın sürece. Hep orada kalman lazım. Ayşegül. Tebrikler. Sağ ol. Murat nerede? Eee Murat, e, Murat şey gi giyiniyor. Vay be, o kadar dalga geçtik. Ama yeni ona yaptı. Ayşegül sen bilirsin, bana bozuk mu hala? Aa! Ne oluyor ya? Aa! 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 Ah! <laughs> Ayşegül, ben sana bir şey soracaktım. Hiç sorma, sihirbazlar sırlarını açıklamaz. <laughs> Yok, hayır. Sen... ...ve Murat. Yani siz ikiniz... İkimiz? Yo. Kim, kim hapşırdı? Ee, ben. <laughs> ben hapşırdım. Hapşır! <Padiş> <laughs> Çok yaşa. Ha? Sağ ol. <laughs> Ayşegül Hanım. Neye gülüyorsunuz? <gülüyor> ya bilmiyorum. <gülüyor> yani evet biliyorum. Direkt öbürüz ha. Bu bir disiplinsizlik suçudur. Buna tahammül edemem. Yarın derhal velinizi çağırıyorsunuz okula. Mehmet Sadı <laughs> Selda olanı. Oh. Allah'ım sana şükürler olsun. Nihayet bir sebep buldum. Bir değil, elli kravat feda olsun sana Selda. Ne diyorduk? Sen ve Murat diyorduk. Muratla ben. Hı hı. Yok hayır, düşündüğün gibi değil. İnan bana. İyiymiş. <laughs> e sevindim. Niye sevindin? E bilmem. <laughs> şey diyorum ben. Derste görüşelim. <laughs> Görüşürüz yani. <laughs> şey unutmadın mı? Allah Allah. Aynalar maynalar diyordu. Bir el hareketiyle halletti bu işi. Kesin var bu kızda bir numara kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.